Ne haber? Nasıl gidiyor? Halin keyfin nasıl? Güzelim benim, canım bebeğim. Bugün senin de gördüğün gibi başlıktan da anlayacağın şekilde <laughs> karnıyarık pilav mukbang yapacağız. Bugünün konusu ne biliyor musun? Sahte takipçi alan influencerlar, Instagrammerlar. Aha, yakaladım sizi. Biraz onlardan bahsedeceğiz. İsim vermeyeceğiz. Bilen kendini biliyor <laughs> zaten. Ama sen başlamadan önce bir like atıp bir abone olursan sevinirim. Böyle buz gibi böyle bir ayran. Ha bir de bugüne özel bir şey getirdim. Ulan bu buradan düşerse. Bıçak. <laughs> Ben bununla uzun zamandır bir şey yemediğim için nasıl olacak hiç bilmiyorum ya. Sol elle miydi, sağ elle miydi? Evet. Kesiyoruz İngiliz Kraliyet ailesi erbabıyla. Şimdi geçen Instagram'da böyle dolaşıyorum. Yani tanıdığım da biri, adını da vermeyeceğim. Bir takipçi almış. Şimdi diyeceksin ki nereden biliyorsun? Bok atıyorsundur belki de o kadardır takipçisi. Değil aga, değil. Değil. O kadar olsa emin ol beni takip etmez yani. Çünkü öyle biri. Neyse. Ya bu ne ya? Girdim abi sayfasına. İşte bir kere de bayağı bir yükselmiş. Çok karanlık oldu. Hı. Bir kere de bayağı yükselmiş abone sayısı. Hani örnek veriyorum 10.000'den 100.000 olmuş. Ama izlenmelere bakıyorsun hacı. 5.000, 10.000. Ulan ben odur 2000 takipçim var Instagram'da. 10.000 izleniyor bazı videolarım. Beğenilere bakıyorsun. Standart net 500. Hani hoş değil be abi. Yapmayın. Yapmayın canlarım, yapmayın. Gerek yok. İnsanlar sizi seviyorsa takip ediyorlar zaten.
Hani oradaki sayının 1 milyon olmasının bir anlamı yok boş olduğu zaman. Düşünsene şimdi benim mesela 1 milyon kişi takip etmiş. Örnek veriyorum. Ama videom 1000 izleniyor. Bir fotoğraf atıyorum 300 like geliyor. Şimdi sen bir şey sorgulamaz mısın? Oğlum ne oluyor lan demez misin? Sen satayım. Ha niye kendinizi kandırıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum işte. Ben bunu anlamıyorum. Küçükken biz de yaptık. Vallahi bak lise falan da biz de yapıyorduk. Ya işte GT GT yapıyorduk. Ondan sonra ne bileyim. Neydi ya? Token falan alıyorduk. Okey yani küçüklük haklıydı ama bunlar hani şu anda büyük insanlar. Yapmayın. Vallahi hiç yakıştıramadım. Fake takipçi vardı ya diğer ünlüler de. Lan bu ünlüler de şey yapıyordu bir ara. Hala yapıyorlardır. Fake hesaplarından kendi profillerine yorum atıyorlar. Ay bebeğim yine çok tatlısın var diye Gülben Ergen miydi kimdi? Kendi fotoğrafına fake hesabından yazacağına orijinal hesabından yapmıştı. Ay bebeğim yine süpersin falan diye. Yani kendinizi pohpohlamak istiyorsanız pohpohlayın. Ama bunu fake araçlarla yapmayın. Birebir yapın ha. Mesela sizin bildiğiniz bir şeyi başkasının size söylemesi evet güzel bir şey. Ama başkası sizin o söylediğiniz şeyi söylemiyorsa ve siz gidip farklı bir kişiliğe bürünüp kendinize bunu söyletip insanlara bunu gösteriyorsanız bu yanlış bir şey. <laughs> Komik bir şey. Çünkü ya bunun yalan olduğunu en başta sen biliyorsun, anladın mı? Umarım düzelirler. Vallahi umarım düzelirler. Ne bileyim. Ya bir de başkasına da laf atmıştı vakti zamanında. Ben bunun takipçi sayısının fake olduğunu düşünüyorum. Ne oldu pezevenk, aynısını yaptın. Yazık.
Oğlum karnıyarık da mükemmel olmuş ya. Bir role play yapacaktım normalde. Role play. Vazgeçtim. Ha bu arada ASMR düzenleme geliyor biliyor musunuz? Bundan sonra ayak yalamadır. Yok bilmem sütyenimi parçaladım. Böyle seksist içerikli ASMR'leri banlıyorlar. Yani eğer ki ASMR camiasından izleyen varsa arkadaşlar size de bildirim geldi. Bana YouTube'dan geldi. Seksist eylem içeren bütün videolar kaldırılacaktır diye. Ha bundan sonra olur, bundan sonra olmaz onu bilemem. Ama öyle. Neyse millet VPN'den girmemek için uğraşıyordu. Şimdi VPN açarlar. Çok zor bir şey değil yani. Şey roleplay yapacaktım ya. Üçüncü buluşma roleplay. Güya ben kızın evine gitmişim de bana işte karnıyarık hazırlamış. Sadece yiyecektim, arkasına seslendirecektim. Maalesef kurgusunu ayarlayamadığım için olmadı. Evet videolar kurgu roleplay videoları. Rabbim Allah şükür olsun, bu nasıl nimet ya. Bu yabancıların fresh chicken, fresh chicken'ını alacaklarına var ya bunu satsalar tutmaz. Az tatları yok. Geçen bir kebap gömdüm, uf. Mükemmeldi lan böyle var ya. Ağzımda böyle patladı. Buralarda da yağmur yağmaya başladı. Millet şey yapıyor. Halılarını falan yıkıyor. Damlarda konudan konuya atlama hızım. Gümüş mü lan? Satarız anasını satayım. Özür dilerim. Ya öyle. Fake takipçi almayın. Seksist içerikli ASMR'ler çekmeyin. Banlanacak çünkü.
Ondan sonra derslerinize iyi çalışın. Videolara bol bol yorum atın. Doydum. Artık videolarda ekmek yememeye çalışacağım. Yani genel hayatımda ekmek yememeye çalışacağım. Diyet miyet değil abi. Diyet deyince abi bu nasıl diyet diyorsunuz. Diyet miyet değil. Bunu da tüm geri kalmış medeniyetler için yiyorum. O değil canım çok fena patates kızartması çekti. Şeyde vardı ya, Ninova'da. Alışveriş merkezinde. Yeni bir yer açılmış. Gittik geçen hafta. Başlangıç menü diye bir şey var. 1 kilo patates satıyorlar. Kaçtı? 500 gram patates, 300 gram tavuk, 200 gram soğan halkası. 60 lira mıydı? 70 lira mıydı? Ne kadar? Çok iyiydi bence fiyatı. Tabii bu ekonomiye göre. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Yakında 10.000 olacağız. 10.000'de diss şarkımız var. Unutmayın ha.